Dostlar selam kardeşim, bugün yepyeni bir Hyperfront videosuyla sizlerleyim hocam. Yüzüm gülüyor, merak etmeyin, başlıktan da okuduğunuz şekilde bugün sizi oyuna sokacağım. Çünkü giriş yöntemlerini falan hallettik. Ben de çok geç uğraştım, yani bayağı uğraştığım için video geç geliyor zaten. Çünkü giremedim bir türlü. Oyunu 5 kere silip falan yükledim. Bugün oyuna nasıl gireceğinizi, yeni beta'ya nasıl gireceğinizi göstereceğim. Oyunun betası 26 Temmuz'a kadar. Yani şu anda bu videoyla beraber oyuna girebileceksiniz. Rahat rahat girip bir ay boyunca oyunu oynayabileceksiniz hocam. İnşallah göstereceğim her şeyi şimdi güzel bir şekilde. Dostlar videoya başlamadan önce her zamanki gibi şu anda ekranda gördüğünüz şekilde hala kanala abone değilseniz veya bildirimleri tüm yapmadıysanız yaparsanız çok çok mutlu olurum. 10.000 abone olmamıza gerçekten az kaldı. Bu yüzden desteklerinizi bekliyorum abi. Hani güzel bir şekilde abone olduktan sonra bildirimleri tüm yapmayı unutmayalım. Video geç geldiği için ilk bir saatte gelen like'lar, yorumlar çok önemli. Bak ne kadar fazla ilk bir saatte like, yorum gelirse video o kadar fazla önerilir ve o kadar fazla insan görebilir. Yani daha fazla insan beta'ya girmiş olur ve videomuz daha fazla izlenmiş olur. Bu yüzden ilk bir saat içinde atabildiğiniz kadar like ve yorum bekliyorum sizlerden. Yani ilk bir saatte 200-300 like'ı geçmeye çalışalım ve atabildiğiniz kadar da yorum atın ki video önerilsin diyorum. Şimdi hızlı bir şekilde detaylara geçiyorum. Her şeyi anlatacağım. Merak etmeyin, hızlı bir şekilde geçelim abi. Dostlar ilk olarak oyuna girememe sebebiniz şuydu. Bakın Çinli olmayanlar geçerli bir Çin kimliğiniz olsa bile bu beta testine katılamazlar. Çünkü her Çin kimliği manuel olarak doğrulanır diyor. Yani adamlar buraya manuel bir sistem getirmiş. Siz Çin kimliğiniz olsa da Çin vatandaşı olmadığınız için giremiyordunuz. Sabahtan beri bu yüzden giremiyorsunuz. Hatta özelden yazanlar var abi işte niye Çin kimliğini kabul etmiyor diye. Çünkü adamlar buraya manuel doğrulama sistemi eklemiş bu beta'ya. O yüzden giremiyordunuz. Yani girememe sebebiniz tamamen buydu arkadaşlar. Şimdi ben size detaylı bir şekilde nasıl gireceğinizi hemen anlatmaya başlıyorum. Dostlar ilk olarak biz oyunu Bilibili diye bir uygulamadan indireceğiz ve bu şekilde oyuna girebileceğiz güzel bir şekilde. Bu Bilibili dediğim uygulamanın linkini açıklamada veriyorum. Bu uygulamada oyun tanıtımları var. Oyunların kendileri, betaları falan filan var. Yani oyunu bu Bilibili'den indirmeniz lazım. Şimdi indirme linklerini koyuyorum. Yani oyunu şu anda başka bir yerden indirdiyseniz silin. Yani dosyalardan falan da silin, APK dosyalarından. Yoksa kabul etmez yani. Oyunu bu dediğim yöntemle indireceksiniz. Şimdi o Bilibili ekranına bir geçelim hemen abi. Bakın arkadaşlar ben bu sitenin size indirme linkini vereceğim. Bu uygulamanın da indirme linkini koyacağım açıklamaya. Zaten bu siteye girdiğinizde otomatikman uygulamayı indirmenizi isteyebilir. Bakın burada oyunların tanıtımları var. Oyunlar da var ama şu anda buradaki videolar bizim için önemli değil. Bakın şu mavi butona bastığınız zaman, bakın şurada mavi buton var, bastım. Burada giriş yapmanızı istiyor Çince. Bu arada bu Çince yazıları abi nasıl okuyacağız, nasıl anlayacağız diyorsanız da hemen onu da göstereyim. Bakın Çin uygulamalarını Tap to Translate Screen diye bu uygulamamızdan çeviriyoruz. Bu Google Play'de var. Yani telefonunuzun Google Play uygulamasından bunu indirebiliyorsunuz. Yani abi işte buradaki Çince yazılar ben anlamıyorum, zaten Çince bilmiyorum, nasıl çevireceğim diyorsanız bakın buradan indireceksiniz arkadaşlar. Yani buradan çevireceksiniz o Çince yazıları. O yüzden bu Tap to Translate'ı hala indirmeyen varsa indirsin. Yani bunu ben 5-10 defadan fazla gösterdim. O yüzden hala indirmeyen varsa yazılar bundan çevriliyor. Bunu bir indirin. Bakın burada sizden bu Bilibili'ye giriş yapmanızı istiyor site olarak. Sizin hesabınız yok arkadaşlar. Giriş yapamazsınız. Yani WeChat üzerinden WeChat hesabınız varsa giriş yapmayı deneyin ama giriş yapmadığınız için kabul etmeyebilir. Bakın burada şu butonun yanında böyle bir yazı da var. Bu yazıya tıklıyorsunuz ve sizden yeni hesap açmanızı, burada yeni hesap oluşturma yeri. Buradan telefon numaranızla giriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada artı 86 yazıyor. Eğer artı 86'nın yanına Türkiye numarası yazarsanız kabul etmez. Bu yüzden buradan Türkiye'yi bulmanız lazım abi. 86'nın yanında küçük bir ok işareti var. Buraya basıyorum ve Burada bize numaralar geliyor. Görüyor musunuz hocam? Bak burada ülkelerin numara kodları var. Buradan artı 90'ı bulmanız lazım. Bakın aşağı iniyorsunuz, iniyorsunuz, iniyorsunuz. Burada artı 90 var abi. Bak indim abi, şurada artı 90 var. Gördünüz mü? Aşağı inip bu artı 90 yazısını bulup seçiyorsunuz. Ondan sonra buraya numaranızı yazacaksınız arkadaşlar. Yani bu numarayı yazmanız lazım. Burada hepsini onayladıktan sonra numara kodunuzu doğrulayacaksınız ve otomatikmen bir tane Bilibili hesabı açmış oluyorsunuz. Dostlar şimdi o Bilibili'den bu oyunu bulmak için, yani Hyperfront'u bulmak için bildiğiniz gibi Hyperfront'un yeni ismi Operation Apocalypse. Buradan çeviri uygulamasını açın Google Play'den. Operation Apocalypse yazın buraya. Buradan dönüştürmeyi de Çince seçin ve bu Operation Apocalypse yazısını kopyalayın. Yani bu bunun Çince versiyonu. Bakın buradan bunu kopyalıyorum. Siz bunları telefondan da yapabiliyorsunuz bu arada. Zaten telefondan yaparsınız büyük ihtimal birçoğunuz. Buradan uygulamamıza geldik ve kopyaladığım şeyi buraya yapıştıracağım. Bak Operation Apocalypse'in Çincesi. Buradan aratıyoruz o abi. Şu anda ekranda bu yazının çıkması lazım. Yani size oyunun bu bölümüne atıyor. Burada Hyperfront'un yani Operation Apocalypse'in indirme bölümü. Görüyor musunuz? Bak Bilibili'deki indirme bölümü. Yani başka uygulama değil. Çünkü Bilibili'den indirmezseniz sizi Çin vatandaşı olarak kabul etmediği için oyuna sokmuyor. Bakın burada aşağıda bir tane buton var. Sizde bu pembe buton olmadan önce bir tane daha indirme butonu olacak. Bu indirme butonunu seçmeniz lazım. Bakın bu yazıları detaylı okumak için ekrana bir sürü yazılar geliyor. O dediğim çeviri uygulamasını indirin, yoksa kafanız karışır. Bak bunları adım adım yapmanız lazım. Eğer yapmak istiyorsanız, oyuna girmek istiyorsanız dikkat etmeniz lazım. Burada bir indirme bölümü var. Bunu indirdikten sonra bu pembe buton geliyor. Bu pembe buton geldiği zaman basıyorsunuz abi ve oyunun indirme bölümü geliyor size buraya. Yani oyunu indirmek istiyor musun falan filan yazıyor. İşte yükleye basınca oyunu telefonunuza indiriyor. Eğer girmek istiyorsanız dikkat etmeniz lazım. Şimdi diğer bölüme geleceğim. Oyunun giriş bölümüne geleceğim. Dostlar oyuna girerken de Quick Fox'u açmamız lazım. Quick Fox dediğimiz şey de VPN. Oyuna VPN'le bağlanıyoruz bildiğiniz gibi. Bakın hala bu VPN'i indirmediyseniz de arkadaşlar bakın. Burada bu VPN'i gelin indirin. Bu da Google Play'de var. Zaten bunun da linkini açıklamaya koyarım. Oyuna her girdiğinizde bu VPN'i açmanız lazım ki oyuna girsin. Yani bu VPN'i açmazsanız size şöyle bir hata verir. Bir dakika o hatayı da göstereyim hemen. Bakın eğer oyuna girdiğinizde VPN'i açmazsanız size böyle bir hata gösteriyor abi. A hatası, A ayarlarını temizle diye bir hata veriyor. O yüzden oyuna her girdiğinizde VPN'i açmanız gerekiyor arkadaşlar. Bakın Çin uygulaması da bu. Buraya bastığın zaman bu Çince yazıları böyle Türkçe'ye çeviriyor. Çin uygulamasını önceki videolarda da göstermiştim, indirme videolarında. Oradan bulabilirsiniz veya Discord'dan sorabilirsiniz bizim arkadaşlara. Oyuna da VPN açıp girdikten sonra şöyle bir bölüm gelecek şimdi size. Dostlar oyunu Bilibili'den indirdiğimiz için oyunu açtığımızda size böyle bir ekran gelecek. Bakın Bilibili ekranı gelecek. Buradaki mavi butona tıklayın. Bu mavi butona tıkladıktan sonra arkadaşlar demin size gösterdim ya hani numara yazın hesap açın diye. O açtığınız hesabı buraya bağlamanız lazım. Kendi numaranızı yine yazıyorsunuz oraya. Yani hesabı açtıysanız yazın ama bak açın o hesabı. Videonun başında gösterdiğim yerden hesabı açın. O hesabı açtıktan sonra ve numarayı yazdıktan sonra şöyle bir ekran gelecek size. Hemen onu da gösteriyorum. Dostlar numaranızı da doğru bir şekilde girdikten sonra açtığınız hesaptaki numarayı girdikten sonra böyle bir ekran geliyor size. Bu da şu demek, buradaki Bilibili hesabınızı Hyperfront'a bağlıyorsunuz ve oyuna öyle giriş yapıyorsunuz. Bakın burada bağlama ekranı geliyor size. Bu ekranda böyle pembe bir tane buton var. Bu pembe butona bastığınız zaman arkadaşlar artık sizi Çin kimliği bölümüne açacak. Yani Bilibili hesabınızı Hyperfront'a bağlamış olacak ve Çin kimliği isteyecek sizden. Çin kimliği istediği ekranımızda bu arkadaşlar. Buraya isim yazıyorsunuz. Buraya Çin kimliği giriyorsunuz. Çin kimliğiniz yoksa ben şahsi olarak kimseye kimlik dağıtmıyorum. Bizim Discord'da verenler var. Bakın bunu benim sorumluluğum altında değil. Çünkü Çin kimliği olayları yasal şeyler değil. Discord'dan gelip alabilirsiniz. Discord'da yazın işte Çin kimliği verin diye. Özelden size atacaklardır hocam. Oradan sorarsanız zaten yani böyle bir ekran gelecek onu da yaptıktan sonra. Bunu da yaptıktan sonra bakın Çin kimliklerini, ismi, Çin kimliğini girdikten sonra şu mavi butona basıyorsunuz ve sizi oyuna sokuyor. Hatta ben buraya oyuna girdiğim ekranda paylaştım hocam. Hala inanmayanlar varsa şimdi oyuna girip de göstereceğim. Arkadaşlar bakın oyuna girdiğim ekran bu, hesabı açtım. Lonely Wolf. Burada sakin olun dedim. Video en geç 20.00'da yayında. Zaten bunları ben demin konuştum arkadaşlarla. Bu söylediğim adımları tek tek uygularsanız oyuna girersiniz arkadaşlar. Rahat bir şekilde oynarsanız 20 yani 26 Temmuz'a kadar oyun açık. Bu yüzden yani bence girmeniz lazım. Şimdi gözünüzün önünde bakın burada ekran kaydını şu an telefonu bilgisayara bağlamak istemiyorum. Gözünüzün önünde oyuna gireceğim arkadaşlar. Bakın abi bende zaten 3 tane oyun var. Şurada Hyperfront var. Görüyor musunuz? Hyperfront'a basıyorum. Bak bastım. Yani şu an dediğim gibi telefonu şeye bağlamak istemiyorum bilgisayara. Bakın oyuna giriyorum arkadaşlar. Hemen videoyu yetiştirmem lazım. O yüzden montajla uğraşmamak için şu an böyle telefondan girdiğim, yani elimle gösteriyorum size. Ekranı bağlamıyorum. Bakın hocam. Şu anda oyuna giriyoruz gördüğünüz şekilde. Bana büyük ihtimal şu anda VPN hatası verecek arkadaşlar. VPN'i de gözünüzün önünde açacağım. Bekleyin. Abi bakın böyle bir yazı ekranı geliyor zaten. Bakın abi buradan şu anda gördüğünüz gibi şu anda bana A hatası verdi. Gözünüzün önünde VPN de göstermiş olayım hem de size nasıl çalıştığını. Arkadaşlar VPN'imiz QuickFox. Burada başka VPN'ler de var da hani ben QuickFox kullanıyorum. Bakın QuickFox'a bastım. Normalde bunu ekran kaydıyla gösteririm ama acelem var abi. O yüzden böyle gösteriyorum. Bakın burada mavi bir ekran var. Buna basıyorsunuz. Bir dakika abi. Şu mavi ekrana start'a bastığınız zaman abi bak bastım start'a. Bu QuickFox'un linkini bırakacağım. Yani Play Store'da var zaten, yazarsanız bulursunuz. Bakın burada %32'den sonra size bir reklam veriyor. Bakın burada yazılar var. Şu odaklasın. Şu mavi yazı değil, şu aşağıdaki yazıya basmanız lazım. Yani şu yazı o da. Bak şu aşağıdaki yazıya basıyorsun. Bastım o yazıya. Bize bir tane reklam izletiyor arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Bak bir tane bize bir reklam izletiyor. Bu reklamın süresi bittiği zaman da VPN'imiz aktif oluyor. Oyuna öyle giriyorsunuz. Bakın abi reklamın süresi bitti şu anda. Buradan iptale basıyorum. Bakın abi burada şu anda burası kırmızı olacak ve VPN'imiz açıldı gördüğünüz gibi. Buradan şöyle basıyorum. Bakın burası kırmızı olduğu zaman VPN açılıyor. Üstte de VPN bölümü yazıyor zaten. Şimdi oyuna giriyorum bak yine gözünüzün önünde abicim. Kapat şurayı. Şöyle. Oyunu açıyorum arkadaşlar. Bak oyunu açtım. Şu anda oyuna gireceğiz abicim. VPN'imiz açıldı çünkü bak basıyorum. Elimle göstermem daha kanıtlı oluyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi şimdi oyuna gireceğiz. Hatta girdi galiba abi, bekleyin. Sesini de açayım. Gördüğünüz gibi şu anda mikrofonu da yaklaştıralım. Bakın.
Oyunumuza girdik abi. Benim hesap daha yeni olduğu için şey olmadı. Bak hatta göstereyim şöyle, dokunayım falan. Bak harbiden kanıtlı bir şekilde gösteriyorum. Çünkü iftira atmayı seven çok insan var. Ajan aldım bir tane abi. Şunu kapatalım şöyle. Bakın gördüğünüz gibi oyuna girdim yani. Burada yalan bir şey yok abicim. Yani zaten gireceğime, yalan söyleyeceğime şüpheniz olmadığını biliyorum ama illa iftira atmak isteyenler, linç tayfa var. Oyuna girdiğimi de göstermiş olayım dedim. Bu gösterdiğim adımları tek tek uygularsanız oyuna siz de girebilirsiniz diyorum. Göstereceğim şeyler bu kadardı. 2 günde bir yayın yapmayı düşünüyorum. Yayın açacağız. Bol bol video çekeceğiz. O yüzden destek olmak için abone olmayı, bildirimleri tüm yapmayı unutmayın. Challenge videoları bile yapabilirim arkadaşlar. Belli değil. Yani bu betada bayağı eğlence. Sizlerin de girmesi için harbiden yani elimden geleni yaptım. Ben tek başıma girebilirdim normalde bak harbiden. Sırf sizlerin kolay bir şekilde farklı yöntemle girmesi için farklı bir yöntem aradım, buldum. Bu arada bana yardımcı olan kanalı da göstereyim hemen size arkadaşlar. Dostlar bize yardım eden kanal da bu. Bakın bu kardeşimiz bize daha önce de yardım etmişti. Kendisiyle bayağı konuşuyoruz Discord'dan sürekli. Sizlerden ricam kanalına abone olmanız ve son videosuna Lonely Wolf'ten geldik, teşekkürler falan yazmanız. Bu yüzden kanala bak, şu kanala gidip linkini koyacağım açıklamaya, yorumlara. Bir teşekkür ederseniz yani İngilizce bir şekilde thank you, işte Lonely Wolf, kalp, aşk falan bir şey yazarsanız sevinirim. Yani adam da indirme linki videosu atmış. Gidin like atın ki onun videosu da işte globalde keşfete düşsün. Daha fazla insan görebilsin. Kardeşimiz bana bayağı bir yardım etti. Bu yüzden desteklerinizi bekliyorum. Çünkü bu arkadaşımız olmasa büyük ihtimal yine giremezdik oyuna. Desteklerinizi bekliyorum diyorum. Bu kanala abone olmayı unutmayın. Like, yorum yapın yani destek olun hocam. Teşekkür babında. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Yarın bir canlı yayın hem de video yapmayı düşünüyorum. Her şeyi detaylı bir şekilde yine oyunu inceleyeceğiz falan. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın.